Merhaba herkese. Bu videomuzda sizlere Google Drive'da dosya nasıl yükleriz? Yüklediğimiz dosyayı nasıl paylaşırız? Google Drive'da klasörleri nasıl oluştururuz? Ve Google Drive'ımızı masaüstü ya da dizüstü bilgisayarımıza nasıl senkronize ederiz sorularına cevap arayacağız. Bu videomuzu izledikten sonra sizlerin de bu işlemleri rahat bir şekilde yapabileceğini düşünüyoruz. Şimdiden ilk işlemimizle başlayalım. Google Drive'a dosya yüklemenin iki türlü yolu vardır. Bir, sol üstten yeni dediğimizde burada dosya yükleme şeklinde bir ibare var, sekme var. Buradan istediğimiz dosyayı, bilgisayarımızda bulunan herhangi bir dosyayı Google Drive'ımıza yükleyebiliriz. Bu seçtiğimiz resmi Google Drive'a yüklediğimizde sağ altta gördüğünüz gibi öge yükleniyor diyor. Ve Google Drive'a yüklenmiş şu anda. Yenile attığımız zaman Google Drive'ımızı gördüğünüz gibi Google Drive şifre değiştirme dosya yüklendi şu anda. Google Drive logo dosyamız yüklendi. Gördüğünüz gibi. İkinci bir yol ise sürükle bırak. Windows'ta da olan bir yöntem. Bilgisayarımızda tuttuğumuz bir dosyayı, test 11 dosyası örnek veriyorum. Bu dosyayı sürükleyip Google Drive'ımıza kopyala dediğimizde aynı işlemi yapıyor. Gördüğünüz gibi yükleme tamamlandı. Bir yenile atalım. Az önce düzenlediniz. Az önce test 11 PNG az önce yüklediniz. Test 11 de yüklenmiş bulunmakta. Google Drive'da klasör nasıl oluştururuz? Google Drive'da klasörler, Google Drive'ımız çok dağınıksa şu anda gördüğünüz gibi aramakta olduğum herhangi bir dosyayı bulmakta zorlanıyorum. Ve bunu konularına göre, bölümlerine göre klasörler oluşturup bu klasörlerin içinde saklayabiliriz. Klasör oluşturmak için sağ tık yapıp yeni klasör diyebiliriz ya da bu kısımdan yeni deyip klasör oluştur. Klasörümüz tablolar şeklinde bir klasör oluşturalım arkadaşlar. Çalışıyor diyor. Klasörümüzü oluşturması lazım. Klasörümüzü oluşturdu. Klasörümüzün buradan ayarlarını yapabiliriz. Rengini değiştirebiliriz. Örnek veriyorum, kırmızı şekilde gördüğünüz gibi klasörün simgesi kırmızı oldu. Tablomuzun içine bir tane tablo gönderelim. Tablo not tablomuzu tuttuktan sonra Tablolar kısmına kopyalıyorum bunu. Tablo not Drive klasörüne, tablolar klasörüne taşındı diye bir ibare geldi. Ve gördüğünüz gibi tablolar şeklinde buraya tablomuzu paylaşmış, göndermiş, taşımış bulunduk. Şimdi bu tablomuzu ya da Drive klasörümüzdeki herhangi bir şeyi üçüncü bir şahıs ya da ikinci bir şahısla nasıl paylaşacağımızı gösterelim arkadaşlar. Bu tabloyu ben paylaşmak istiyorum başka bir bireyle. Paylaşmak için sağ tık paylaş seçeneği var ya da paylaşılabilir bir bağlantı alabiliyoruz. İki şekilde paylaşma seçeneğimiz var. Paylaşılabilir bir bağlantı aldığımız zaman bize bir link veriyor. Artık bağlantıya sahip olan herkes bu dosyayı görüntüleyebilir şeklinde bir uyarı verdi bana. Linkimiz kopyalandı. Gördüğünüz gibi şöyle bir link. Bu linki paylaşacağımız kişilerle, başka platformlarla, mail olarak, WhatsApp üzerinden bu bağlantıyı kişiye gönderdiğimiz zaman tablo not uygulamasını görmesi gerekiyor. Dilerseniz bir deneyelim. Bağlantımız burada. Bağlantımız kopyalandı. Bağlantımızı yapıştırdık ve enterladık. Gördüğünüz gibi tablo not tablomuz şu anda görüküyor. Giriyor yani. Diğer bağlantı paylaşma seçeneğimiz paylaş. Paylaş dediğimiz zaman burada dosyayı paylaşılan kullanıcıların posta adresleri, e-posta adresleri görünüyor. Biz buraya fazladan kişi ekleyeceğiz. Ben kendimle paylaşacağım şimdi sizlere anlık olarak gösterebilmek için yaptığımız işlemleri. Kendi Gmail'imi ekledim buraya. Sağ tarafta paylaştığım kişinin dosya üzerinde ne gibi erişim haklarına sahip olduğunu belirlediğimiz 3 tane seçenek var. Kişi dosyayı görüntüleyebiliyor. Kişi dosyanın üzerinde yorum atabiliyor sadece. Herhangi bir değişiklik yapamıyor dosya üzerinde. Ya da dosyayı tamamen düzenleyebiliyor. Yani bütün erişim haklarını açmış oluyoruz kişide. Yani şimdilik sadece görüntülemesini istiyoruz kişinin. Kullanıcıları bilgilendir işaretli olduğu zaman kişiye mail gidiyor arkadaşlar. Bu maili kişi kendisiyle paylaştığımızı kişiye bildiriyoruz. Mailde şimdilik bu dosyayı seninle paylaşıyorum, incelemeni istiyorum şeklinde bir mail gönderelim. Altta da gördüğünüz gibi tablo not paylaştığımız dosya. Gönder dediğimizde Kişi eklendi dedi. Nereye eklendi? Tekrar paylaş seçeneğine bakalım. Gördüğünüz gibi buraya eklendi. Hakkı da görüntülüyor şu anda. Bu kişinin diğer dosya üzerindeki erişim haklarına birazdan bakacağız. Öncelikle kişinin mailine bakalım. Gelmiş mi mailimiz? Evet, gördüğünüz gibi Batuhan Çalışkan tablo not görüntüleme davetiyesi diyor. Mail gitmiş. Mailde bu dosyayı seninle paylaşıyorum, incelemeni istiyorum şeklinde yazmıştık. O da gelmiş. Tabloyu açalım. Tablolar ile aç. Tablomuz açılıyor şu anda. Tablomuz açıldı. Tablo üzerinde kişi sadece görüntüleme hakkı var. Bu burada gördüğünüz gibi salt görüntüleme diyor. Herhangi bir değişiklik yapamıyor. Dosya üzerinde hiçbir erişim hakkı yok. Ekleyemiyor, biçimini değiştiremiyor. Veriler gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamıyor dosya üzerinde. Peki kişi düzenleme erişimi isteyebiliyor mu? Tabii ki de o da mümkün. Salt görüntüleme kısmına bastığımız zaman burada düzenleme erişimi istediği bir seçenek var. Bu seçeneğe bastığımız zaman dosyanın sahibinden düzenleme erişimi isteyebiliyoruz. Sahibinin sizi düzenleyen yapmasını talep edin. Edelim. Dosyanın sahibine mail gönderiyoruz yani. Bu dosyayı düzenlemek istiyorum dedik. Ve gönderdik. Mailimiz gitti. Dilerseniz bakalım mail gelmiş mi? Mailimize bakalım. Gmail. Mailimiz açılıyor şu anda. Gördüğünüz gibi tablo not erişim isteği demiş. Bu kullanıcıdan erişim isteği gelmiş. Bu dosyayı düzenlemek istiyorum diye bir mail göndermiş. Biz de bu izni verelim. Nasıl verelim? Bastık. Açılıyor şu anda. Paylaşma seçenekleri gelecek buraya. Paylaşma seçenekleri geldi. Buradan bu kullanıcının düzenlemesini yaptık. Erişim hakkını verdik. Kolay gelsin şeklinde bir mail gönderdik. Kişi eklendi. Şu anda kişi düzenleyebiliyor. Bakalım düzenleyebiliyor mu dosyayı? Burada kullanıcının hesabı paylaştığımız hala salt görüntüleme diyor. Bir yenile atalım bu sayfaya. Tablo not. Gördüğünüz gibi bütün erişim hakkı şu anda salt görüntüleme herhangi bir şey yazmıyor. Açıldığı zaman da büyük ihtimal üzerinde değişiklik yapmamıza izin verecek. Gördüğünüz gibi şu anda her türlü düzenleme, her türlü hak elimizde var. Mehmet yazıyor. Her iki Mehmet'i de Ahmet yapalım.
Ahmet yaptık. Tablonun rengini değiştirelim. Mavi yaptık hepsini. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık. Tüm değişiklikler Drive'a kaydedildi diyor. Dilerseniz sahibinin hesabından bakalım neler olmuş. Gördüğünüz gibi sahibinin hesabındayız şu anda. Tabloyu mavi yaptık. Her iki ismi de Ahmet yaptık. Son düzenleme birkaç saniye önce Batuhan Çalışkan tarafından yapıldı. Ve burada da tabloda olduğunu gösteriyor kişinin, gördüğünüz gibi. Dilersek buradan kişiyle de sohbet edebiliriz. Böyle bir özellik de var. Merhaba yazdığımız zaman kişiye mesaj gönderiyoruz. Anlık olarak o da bize gönderebiliyor. Bir okuma kilidi var burada. O da bize merhaba yazsın. Evet, düzenleme de bu şekildeydi. Paylaşım hakları bu şekildeydi. Dilerseniz başka ne gibi erişim hakları var ona bakalım. Şu anda paylaştığımız kişinin hesabındayız. Benimle paylaşılanlar dedik. Paylaştığımız kişi onu paylaşabiliyor mu? Ona bakalım. Yani bizim paylaştığımız dosya o da paylaşabiliyor mu? Ona bakalım. Paylaş dediğimiz zaman gördüğünüz gibi paylaşan kişi kendi hakkını da düzenleyebiliyor şu an. Ya da kendini kaldırabiliyor. Buraya birini ekleyelim. iCloud.com dedik. Birini daha ekledik. Paylaş dedik tekrardan. Birini ekleyelim buradan. Kullanıcıyı bilgilendir diyor. Görüntüleyen, gönder. Kişi eklendi diyor. Şu an bizim paylaştığımız kişi de dosya üzerinde kişi ekleyebiliyor ama dosya üzerindeki kişinin erişim haklarını da düzenleyebiliyor. Bunu engelleyebilir miyiz? Bu da mümkün. Sahibi olduğumuz dosyaya geliyoruz. Şu an bu dosyanın sahibi bu Drive hesabı. Paylaş seçeneklerine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi eklenmiş kişi. Bunu kaldırabilir miyiz? Tabii ki. Şu kısımdan kullanıcı paylaşım ayarlarına basıyoruz. Düzenleyen kişiler paylaşabilir ve izinleri değiştirebilir şeklinde bir seçenek var. Bunu tikini kaldırdığımız zaman kişi herhangi bir şekilde dosyayı paylaşamıyor ya da izinleri değiştiremiyor. Dilerseniz bakalım olmuş mu? Tekrardan tamamlandı dedik. Ve kişinin hesabına geldik. Benimle paylaşılanları buraya bir yenile atalım.
Baktığımız zaman daha yeni paylaşabiliyordu. Kullanıcı da ekledi. Çalışıyor dedi. Açılıyor şu anda. Bakalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir değişiklik yapamıyor. Buraya yeni birini eklesin. Gönder. Bağlantı gönderildi dedi ama büyük ihtimal göndermeyecek. Dilerseniz şimdi de bilgisayarımız ile Google Drive'ımızı senkron şekilde nasıl çalışıyor onu görelim. Uygulamayı indirelim. Sağ üst kısımda ayarlar sekmesi var. Buradan masaüstü için Drive'ı edinin sekmesine tıklıyoruz. Burada ticari ve kişisel kullanım için var. Ticari büyük firmalar için, ticari kişilikler için yapılmış bir şey. Bizim için değil. Kişisel olarak nasıl bakalım. Kişisel olarak indirelim dosyayı, uygulamayı. Sol alt kısımda gördüğünüz gibi dosyamız indi şu anda. Yükleyelim dosyamızı. Yükleme işlemi birazdan başlayacak. Yükleme işlemi tamamlandı dedi. Şu anda açılması gerekiyor dosyanın. Biraz beklersek açılır. Ya da açılmazsa da arama butonuna SYNC yazdığımızda uygulamamız bu. Bastığımız zaman açılması lazım. Gördüğünüz gibi sağ alt kısımda oturum açılmadı diyor şu an. Bastığımız zaman bekleyelim. Evet. Yedekleme ve senkronizasyon ürününe hoş geldiniz. Uygulamamız açıldı. İlk aşamada bizden oturum açmamızı istiyor. Google Drive'ımıza gireceğiz burada. Giriş yapalım. İleri dedik. Şimdi şifre girmemizi isteyecek. Şifrenin de giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra ikinci aşamada dizüstü bilgisayarda bulunan dosyaları senkronize, masa üstünde bulunan bütün dosyaları Google Drive'e senkronize edebilir. Ya da dokümanlar, bu dokümanlar nerede? Kullanıcılar Batuhan Documents diyor, belgeler diyor yani. Batuhan kısmından belgeler, bu dosyayı senkronize etmek istiyor. Edebilirsiniz ya da içinde önemli bir şey olduğunu ya da resimler dosyasını senkronize edebilirsiniz. Ben hiçbirinin senkronize edilmesini istemiyorum Google Drive'da. Size kalmış bir şey. Senkronize etmek istediğiniz fotoğraflar ya da videolar varsa yüksek kalite ya da orijinal kalite şeklinde bir iki seçeneğimiz var. Yüksek kalite dosya boyutunu da yükseltiyor, dosyanın kalitesini de yükseltiyor. Orijinal kalitede o anki haliyle Google Drive'ı senkronize ediyor. İleri diyelim. Anladım. Bu kısımda da Google Drive adında bir klasör oluşturacak bilgisayarımıza. Bunun klasörünün konumu nerede olmalı? Bunu seçebilirsiniz. Bunu buradan değiştir dediğimizde klasörün konumunu buradan seçebilirsiniz. Biz Batuhan'a yapmasını istiyoruz şu anda. Drive'ın bölümünü bu bilgisayarla senkronize et işaretle. Drive'ın bölümündeki her şeyi senkronize et. Ne demek Drive'ın bölümündeki? Yani sizin Google Drive'ınızdaki bütün bölüm, bu bölüm bu dosyaya senkronize etsin diyorsunuz. Olabilir, olmayabilir.
Her şeyi senkronize et. Yalnızca klasörü de seçebilirsiniz. Burada size kalmış bir şey. Tercihler. Başlat dediğimizde devam dedik. Şu anda senkronize işlemi başlatıldı. Google Drive adlı bir klasör oluşturdu buraya. Gördüğünüz gibi senkronizasyon için hazırlanıyor. Kurulum yapılıyor dedi. Ve senkronizasyon işlemi şu anda olmuş olması gerekiyor. Drive'ın klasöründeki bütün dosyaları şu anda gördüğünüz gibi yüklüyor. Yükleme işareti var dosyalar üzerinde. Yükledikten sonra bu işlem tik işaretine dönmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi yükleme işlemi yapılıyor şu anda. Bu işlem bizim için bir pratikliktir. Bir tarayıcı üzerinden Google Drive'ı girip oradan bilgisayarda olan dosyayı Google Drive'a atmak yerine böyle bir uygulama yapmışlar. Bu uygulamada Google Drive'ınıza direkt buradan kopyalayıp atabilirsiniz. Örnek veriyorum, test 11 kopya adlı bir PNG'm var burada. Bu PNG'ye Google Drive'a atıyoruz. Altta gördüğünüz gibi yükleniyor diyor. Bu tik olduğu zaman büyük ihtimal şeye yükleyecek Google Drive'ımıza, ihtimal değil, yükleyecek yani. Baktığımız zaman bir yenile atalım. Test 11 kopya adlı bir PNG olması gerekiyor. Test 11 kopya adlı PNG gördüğünüz gibi burada yüklemiş. Bu şekilde dosyayı yükleyebiliriz. Pratiklik açısından gayet güzel bir uygulama. Bilgisayarımızda bulunan herhangi bir klasörü de paylaşabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Örnek veriyorum, projeler isimli bir klasörüm var benim burada. Buna sağ tıklayıp Google Drive'da bu klasörü senkronize et seçeneğine tıkladığımız zaman bu klasörü de Google Drive'da senkronize bir şekilde çalışmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar sağ tıklayalım. Senkronize işlemi yapılmış. İstersek buradan bırakabiliriz tekrardan. Görelim bakalım işlem olmuş mu? Burada bilgisayarlar diye bir seçenek var. Oluştu şu an o işlemi yaptıktan sonra. Dizüstü bilgisayar, projeler, içi boş şu anda. Niye boş? Şu anda içinde olan dosyayı upload ediyor Google Drive'ımıza. Bu işlem bittikten sonra bunun içinde olan kimya proje adlı slide da buraya düşmüş olacak. Birazdan büyük ihtimal düşecek. Dosyanın boyutuna göre bu işlem biraz uzun sürer ya da sizin upload hızınıza göre uzayabilir, kısabilir, kısalabilir. Bu işlem değişebilir yani. Ve gördüğünüz gibi projeler kısmına kimya proje adlı slide geldi. Projelerde burada tik işareti oldu. Paylaştığımız dosya masa üstümüzde tik işareti oldu. Yani içindeki her şey senkronize edildi Google Drive'da. Google Drive senkronize işlemi de bu şekildeydi.
Özetleyecek olursak arkadaşlar bu videomuzda neler yaptık? Google Drive'ın dosyayı nasıl yükleyebileceğimizi gösterdik. Sol üstte yeni kısmından dosya yükleme şeklinde yapabiliriz. Ya da bilgisayarda sürükle bırak işlemiyle bu şekilde yapabileceğimizi söyledik. Klasörü nasıl oluşturacağımızı gösterdik. Sağ tık yeni klasör ya da şuradan klasör oluştur şeklinde tablolar adlı bir klasör oluşturmuştuk. Başka olarak paylaşım, başka kişilerle nasıl paylaşacağımızı gösterdik. Nasıl yapıyorduk? Tablo notu paylaştık biz. Başka şeyler de paylaşabilirsiniz. Paylaşılabilir bir bağlantı alabiliyorduk. Bu bağlantıyı aldıktan sonra dilersek başka platformlardan kişiye bu linki attığımız zaman o kişi de bu dosyayı görebiliyor. Yani bağlantıya sahip olan herkes görebiliyor bu dosyayı. Bağlantıyı sadece kişiye göndermemiz gerekiyor. Bir de paylaş seçeneğimiz vardı. Paylaş seçeneğimizi de buraya kişiler ekleyebiliriz. İstediğiniz kadar kişi ekleyebilirsiniz paylaşmak istediğiniz. Ya da bunu klasör olarak da paylaşabilirsiniz. Tablo olarak paylaşmanıza gerek yok. Bir başka işlem olarak senkronizasyonu nasıl yapacağımızı gösterdik. Buradan masaüstü drive edinin dedik. Ondan sonra uygulamamızı indirdik. Giriş yaptık. Oturum açtık. Oturum açtıktan sonra Google Drive adlı bir klasör oluştu burada. Gördüğünüz gibi hızlı erişime de geldi. Bu klasör bizim Google Drive'ımızda bulunan her şey şu an bu klasörde de var. Bir klasörü nasıl Google Drive'la senkronize edeceğimizi de gösterdik. Klasöre sağ tıklayıp Google Drive bu klasörü senkronize ettiğimizde senkronize ediyordu. Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadardı. Bu videoyu detaylı bir şekilde, yani dikkatli bir şekilde izlerseniz bu işlemlerin hepsini kolaylıkla yapabileceğinize inanıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.